Almanya'nın yenilenebilir enerji üretimi sürekli artarak iki bin yılından bu yana dört kat artış kaydetti. Enerji uzmanı Bernhard Chabot'un hazırladığı bir araştırmaya göre bundan on beş yıl önce kırk terawatt saat yenilenebilir enerji üretilirken iki bin on dört yılında bu seviye yüz elli yedi nokta dört terawatt saate çıktı. Almanya'da özellikle rüzgar enerjisi önemli bir rol oynuyor. iki bin on dört yılında Almanya'da kurulu rüzgar enerjisi kapasitesi A B toplamının yüzde otuz nokta dördünü oluştururken onu yüzde on yedi nokta dokuzda İspanya ve yüzde dokuz nokta yedi ile İngiltere takip ediyor. Öte yandan rüzgar enerjisi santralleri potansiyellerinin çok altında üretim gerçekleştiriyor. Almanya iki bin on üçte yüzde on sekizlik yararlanma oranıyla A B'de yirmi ikinci sırada yer aldı. Almanya'da kuzey sahilleri haricinde rüzgar seviyesi nispeten düşük. Uzmanlar santrallerin rüzgarın az olduğu bölgelerde daha fazla enerji üretebilmesi için Almanya'daki rüzgar enerjisi kültürünün gözden geçirilmesi gerektiğini söylüyor.